Bab-ı Hayat'tan merhaba. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Ramazan'ın arefesindeyiz ve oruç hakkında birçok söylem dolaşıyor medyada. Ben de bildiklerimi paylaşmak istedim sizinle. Bu bilgiler ışığında inşallah daha hayırlı, güzel bir Ramazan geçirmek nasip olur. Ve burada özellikle benim üzerinde durmak istediğim konular orucun vücut üzerinde ve sistem üzerindeki olumlu etkileri. Tabii ki biz orucu bu etkileri yüzünden tutmuyoruz. Biz Allah rızası için tutuyoruz ve bu orucun bütün etkilerinden çok daha önemli bir faktör. Ben buna inanıyorum. Ama öte yandan bilimsel olarak da yapılan çalışmalar bizleri teşvik edecek anlamda ve bunları sizlerle de paylaşmak istiyorum. Öncelikle orucun vücut üzerindeki etkilerinden bahsetmek istiyorum. Birinci etkisi bilinen, yani tespit edilmiş olan, hatta Türk hekimlerin de yapmış olduğu bir çalışmada kaydedilmiş olan sitokin dediğimiz maddeler üzerindeki etkisi. Sitokinler vücudun stres reaksiyonuna karşı ortaya koymuş oldukları uyarıcı moleküller olarak da tarif edilebilirler. Bunların etkileri kısa vadede olumlu olsa da eğer vücutta uzun süre kalmalarına izin verilirse yıkıcı oluyor. Özellikle kalp damar hastalıklarının, birçok kronik hastalığın bu sitokinler üzerinden tetiklendiği veya ilerlediği biliniyor. Yapılan çalışmada orucun, Ramazan orucunun interleukin bir, interleukin altı gibi sitokinleri, sitokin seviyelerini düşürdüğü, yani vücutta olumlu, strese karşı olumlu bir reaksiyon ortaya çıkardığı tespit edilmiştir. Bu sebeple e, oruç kesinlikle vücuttaki yıpranmayı telafi edici bir özelliğe sahip. İkincisi, e, konulardan biri, yani tartışma olan konulardan biri bağışıklık sistemi üzerindeki etkisiyle ilgiliydi. Bağışıklık sistemi üzerinde olumlu etkileri var orucun. Birincisi bir kere makrofaj dediğimiz e, yapılar var, beyaz küreler. Bunlar yiyen, yutan hücreler, yabancı hücreleri, bakterileri vesaireyi yutan hücreler. Bunların aktivitesi fazlalaşıyor. Daha aktif hale geliyorlar. Dolayısıyla temizlik işlerini daha iyi görebiliyorlar. Ee, bir başka şey, oksidatif stresi azaltıcı bir etkisi var. Oksidatif stres nedir? Yediğimiz, içtiğimiz her şey, hatta aldığımız nefes dahi vücudumuzda bir takım atık madde diyebileceğimiz maddeler ortaya çıkarır. Bunlar oksidatif maddeler aynı zamanda ve bunlar vücut üzerinde yıpratıcı bir etkiye sahip. Bunların miktarı oruç süresince azalıyor. Ee, bir başka etkisi orucun bağırsaklarımızın üzerinde, bağırsak sistemimizin üzerinde. Bu mikrobiyom dediğimiz bağırsak mikroflorası, yani bağırsağın içini dolduran mikrobiyolojik dünya, yapı oruçtan olumlu şekilde etkileniyor. Neden? Çünkü bizim vücudumuzda özellikle yıp-, yıpratıcı veya zararlı olarak tarif edilen bakteriler genellikle kolay tüketilen hazır gıdalara, yani şeker moleküllerine ve bu tip kolay tüketilen moleküllere daha açıktırlar ve bunları tercih ederler. Bizim vücudumuz için bağışıklığımızı arttıran, vücudumuzun direncini arttıran faydalı dediğimiz bakteri grubu ise daha çok kompleks yapıları, sindirimi zor yapıları tercih ederler. Dolayısıyla oruç süresince bu basit şekerlerden vesaireden vücut uzak kalacağı için e, ne yapacak? O bakteriler popülasyonlarını azaltmak zorunda kalacaklar ve böylelikle vücudumuz için faydalı olan bakteri grubu öne çıkacak ve onların daha çok alana sahip olmaları sağlanacaktır. Ee, bir başka şey, olumlu etkisi de bu otofaji denen vücudun kendi kendini e, işe yaramayan hücrelerden ayıklaması olarak da tarif edilebilecek bir olgu. Otofajide belli bir açlık süresi sonunda vücut elindeki enerjiyi doğru şekilde kullanıp kullanamayan bütün sistemleri tarar. Ve bunu doğru kullanamayan sistemlere uyarıyorlar. Yani onların kendilerini düzeltmeleri için. Bu düzeltmeye, bu düzeltmenin e, yapılabilmesi için hücre içerisinde organel dediğimiz küçük yapıların tekrar gözden geçirilmesi ve en iyi şekilde çalışır hale getirilmesi gerekir. Bunu hücre yapar. Ve bunu yaptıktan sonra hücre artık en iyi düzeyde, en optimum dediğimiz düzeyde çalışmaya başlar. Eğer hücre bunu onaramayacak şekilde bozulmuş ise o zaman vücut o hücreyi devre dışı bırakır. Yani öldürür ve yerine stem hücresi dediğimiz yepyeni bir hücreyi koyar ve tazeler. Yani böylelikle ne yapar? Vücut gençleşir.
Şimdi bu bağışıklık sistemiyle alakalı olan meseleye geri dönmek istiyorum. Çünkü oradaki çalışmalar, yani evet doğru, uzun vadeli açlıkların bağışıklık sistemi üzerinde olumsuz etkisi olduğu doğru. Bu çalışmalarla tespit edilmiş. Fakat bunlar oruç değil. Bunu bir kere anlamak lazım. Neden oruç değil? Bunlar üç günlük veyahut da bazen daha uzun süreli açlık süreleri. Bu açlık sürelerinde bağışıklık sistemindeki düşüşler kaydedilmiş. Fakat ilginç bir şey var. Bir başka çalışmada bu şekilde açlık süresi sonunda verilen leptin denilen bir hormon, ki bu vücudumuzun salgıladığı bir hormon, ona geleceğim. Bu bütün dengeleri tekrar geri çevirmiş ve hatta daha iyi hale getirmiş. Ha, bu orucumuza nasıl uygulanıyor? Oruçta belli bir açlık seviyesi, süresi geçiriyoruz. Bu süre içerisinde leptin düşüyor. Ama iftarda, iftar ettiğimizde leptin seviyemizi hemen yükseltiyoruz. Dolayısıyla bu çalışmada yaptıkları leptinin olumlu etkilerini hemen oruç, yani iftarda, orucumu açtığım, orucumuzu açtığımızda iftarda görmemiz mümkün. Dolayısıyla bu çok önemli bir nokta ve bağışıklık sistemini düşürmek yerine tam tersine daha etkin bir hale getirdiğinin en güzel işaretlerinden biri. Yani oruç bağışıklık sistemini kesinlikle bozmaz, zayıflatmaz. Bu sebeplerden dolayı. İkinci bir hormon ise büyüme hormonu. Büyüme hormonu gençlik hormonudur aslında. Çocuklukta, büyüme çağlarında daha yüksek salgılanır. Yaş ilerledikçe miktarı düşer. Açlık sonunda, yani orucun son saatlerinde büyüme hormonu normalin çok daha üstünde salgılanmaya başlar. İşte bu saatler egzersiz yapmak için çok uygundur. Bu saatlerde özellikle oruç açılmadan önceki kırk dakika içerisinde şöyle bir yirmi dakikalık bir egzersiz yaparak vücudunuzu gençleştirme konusunda, daha iyiye doğru yönlendirme konusunda büyük adımlar atabilirsiniz. İnşallah bu paylaştıklarım faydalı olur. Hepiniz, hepimiz için Ramazan'ın hayrının, bereketinin, ihsanının, lütfunun, faziletinin, hidayetinin üzerlerimize olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Sağlık, sıhhat ve afiyetle kalın.